Hihi, beni öldüremezsin. Gel bakalım. Şimdi işini bitireceğim lan senin. Bekle sen. Edgar'ım lan. Ben Edgar'ım lan. Adam olacaksın lan. Gel buraya. Abi dur abi dur. Oh, oh, çok yorucuydu. Gel. Abu abu hayır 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 hayır. Abi dur. Uy, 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 uy. Ne oldu lan? Ne oldu, gelemiyor musun? Şimdi birazdan üstüne atlayacağım, sen bekle. Hayır. Uf, çok kötü vurdu. Vaa! Gel, gel. Abi özür dilerim abi. Gel Primo. Ay, yapma. El Primo. Barley, Barley. Abi dur. E, e, e. Abi böyle sıyırır kaçarım. Adam olacaksın lan. Uf, kötü vurdu. Hemen canımı değiştirmem lazım. Aa, öldü. Öldü. Abo! Hayır, hayır abi, abi, abi. Ay, bana bir şey oluyor. <laughs> Ne oldu, ne oldu? Bana boya ver, bana boya ver. Bana boya ver, bana boya ver. Bana boya ver, bana boya ver. Abi, abi dur abi. Abla bir saniye, abla özür dilerim abla, abla. Abla dur abla, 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 abla kurbanın olayım abla.
Abla, abla. Benim parfümüme karşı kimse koyamaz. Benim parfümüm var. Benim parfümüm son model. Benim parfümüm son model. Benim bombalarım çok şağlam. Ama ben şağlam değilim işte. Ee, ben yumurtlarım. Ben yumurtlarım. Ben çok güzel yumurtlarım. Çünkü benim adım yumurtlak. <laughs> Ben yumurtlarım, yumurtlarım. Ben yumurtlarım, bak yumurtlarım sana. Ben de bombalarım seni. Bombalarım. Nereye kaçıyorsun? Ne oldu lan? Windir, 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 win. Yine mi windir istiyorsun? Windir, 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 vi, windir, vi, windir, vi. Ağla. Ben Search'üm. Efsanevi karakterim. Search, Search. Niye karşılık veremiyorsun lan? Korkak! Korkak! Ee, tuzak kurmuş. Bekle sen. Ağla. Yine mi ağlamak istiyorsun lan Crow? Gel de seni ağlatayım. Wow, wow, ne oldu lan tuzak öyle değil böyle kurulur abisi. Aa, abi abi dur abi abi abi. Abla dur abla. Abla kurbanın olayım abla. Ablacım özür dilerim abla. Abla abla abla. Abla bana. Diamond Ike, Diamond Ike. Diamond Ike, Diamond Ike, Diamond Ike. Boom. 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 Hayır boom. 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 Tamam boom boom senin olsun boom boom. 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 Elim ayağım titriyor. Boom, boom, boom.
Bum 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 ama ya ya bum bum ya. Kit abi özür dilerim Kit abi, Kit abi ben sana bir şey yapmadım. Gel pis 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 pis. Gel gel gel. Gel pis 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 pis. Gel. Gel sana mama vereceğim mama. Gel pis.
Manyak mısın?
Gel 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 Diamond Ike gel gel. Gel Diamond Ike. Diamond Ike. U B U B U B. Aa. Sen kimsin? Beni sorarsan ben uzaylıyım. Peki ya sen kimsin? Ee, uzaylı. Ben uzaylıyım. Ben uzaylıyım. Ben uzaylıyım. Yapma, yapma, yapma. Ben uzaylı. Ben Sprite. Bunun bedeli ağır olacak. Bunun bir... Bunun intikamı ağır olacak Tara. Bak ben karateciyim ha. Karateden geldim ha. Senin gibi bücür değilim ha. <laughs> Abla dur abla. Şimdi görürsün lan sen. Sen şimdi görürsün. Gel buraya. <gasps> Ve ne oldu? Gel buraya. Seni aha da burada bekliyorum.
Nasıl vurdu lan? Hayır, hayır, hayır. Uy, sütü.
Sen ne yapıyorsun?
Hı?
Sen kafayı yedin evet.
Abi, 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 abi. Bittim ben. Hayır, bittim, bittim. Bitmedim. Pa, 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 pa. <laughs> Frank'e karşı geleceksin ha? Rüyanda. <laughs> Tekte. Barley zaten çocuk oyuncağı. Hadi vur bakalım. Pa, pa. Tekte. Sen benim karşıma ne atla çıkarsın? Sen. Va va va. Ağla. Aa, nerede? Aha. <laughs> Aa, merhaba El Primo, ben oyunum ha. Benle oyun oynamak ister misin? Ben seninle bir oyun oynamak isterim ki. Oyundan oynarsın. O benimle oynadı. <laughs> Merhaba, merhaba, merhaba abi, merhaba, merhaba. Merhaba. Abi senin olsun. Hediye geri çevrilmez. Al. Senin bu, senin bu, senin bu, senin bu, senin bu. <laughs> Merhaba. Merhaba. Merhaba abi. Merhaba, merhaba, merhaba. Abi beni yendi.
Hoppa. Şimdi gel lan buraya. Yeter artık. Kaybetmekten bıktım. Yeter. Yeter. Aşırı sinirlendim artık. Yeter. Bana paya vereceksiniz lan. Lan hepiniz de bana paya vereceksiniz. Seni zehirleyeceğim lan. Senin kahvene. Senin kahvenin içine böyle... Kaybetmekten bıktım. Merhaba. Merhaba Tik abi. Seni çok seviyorum. Seni ödeyebilir miyim? Çünkü sen çok şekersin. Merhaba. Merhaba Alpim abi. Seni de ödeyebilir miyim? Çünkü sen de çok şekersin. Sen de çok güzel ve şekersin. Seni şeker gibi çiğnemek istiyorum. Yemek istiyorum. Sen çünkü çok yakışıklı bir abisin. Seni çok çok seviyorum. Seni çok seviyorum abi. Abi. Abi beni öldürme abi. Abi sen çok yakışıklı birisin abi. Abi lütfen abi. Teşekkür ederim abi. Çünkü bu telefon bize emanet abi. Abi dur abi. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Antep kızları nasıl çevreler? Benim bir roketim vardı. Tadına bakmak isteyen var mı? Tadına bakmak isteyen varsa verebilir. Onlar bana verdi. Merhaba ben Beya. Sen Nita, ben Beya. Arkadaş olayım mı? Ben seninle arkadaş olmak istiyorum. Lütfen senin arkada... Senin arkadaşlığınız. Merhaba canavar. Canavar canavar şaşacağım. Canavarlardan da korkmam yine. Canavarlardan kork. Korkmuyorum. Canavarlardan canavar gelse ne olur. Aa!
Ben bugün pilav yedim. Ama çok güzeldi. Sen bekle, ben ormanın kralıyım lan. Vandanara. Ormanın kralı derler bana. Vandanara hangi bul daha iyi göreceğiz lan. Ben ormanın kralıyım lan. Lan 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 lan. Ben ormanın kralıyım lan. Ağla. Senin gibi, senin gibi. Wow, bak bak nasıl kaçtım. Wow. Hehe, boşa kullandı. Boşuna kullandın lan onu. A, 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 a. A, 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 a. Üzülme, üzülme. Ağlama. Bu sefer yeneceğim. Aşırı sinirlendim. Ay başım dönüyor. Ah, yerimde duramıyorum. Ay başım dönüyor. Vandanara. Abi senin gibi oyuncunun Vandanara Barley, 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 Barley. Abi dur. Hadi dans, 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 dans. Yılların hadi. <gasps> Abo. Beni öldürecek. Bu beni öldürecek. Aha da fırlattı şişelerini. <laughs> Ağla ağla ağla. Hadi ağlama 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 ağlama.
Peşin de almayacak.
Ağlama.
Ver şu parayı.
Uuu, uuu, uuu. Uuu, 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 uuu. Uuu, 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 uuu. Bir sonraki bölüm görüşürüz.